Yine birlikteyiz çocuklar. Öğrendiklerimizi pekiştirelim, testlerimizi yapalım. Aşağıdaki görsellerden hangisi hak ve hürriyetleriyle görev ve sorumluluklarını bilen bir vatandaşa ait değildir? Bakın, değildir. Burada e, otobüse, belediye otobüsüne biniyorlar. Böyle kargaşa bir şekilde bakın, yüzlerinden ifadeden anladığımıza göre e, sırası olmayan birisi içeri giriyor. Bu bir kere bizim özgürlüğümüzü, geçiş hakkımızı, özgürlüğümüzü elinden almış bir davranıştır. Seçim sandığı, şunu şöyle bir çizelim. Evet, oy kullanmak hak ve hürriyetlerimizdendir, sorumluluklarımızdandır. Yerlere çöp atmak maalesef biraz önce anlattım. Ve askere gitmek, pardon pardon, tersini istiyordu bizden. Aha, niye silinmiyor? Evet, bu yok. Sildik, kabul ediyoruz. Şimdi kamu mallarını koruyalım. Sanki orada bir test, evet atladık. İyi. Bunu yaptık. Buraya geçmiş. Evet. Ee, daha önce demiştik, kamu mallarımız, okullar, camiler, parklar, bahçeler, tarihi eserlerimiz, ne bileyim otobüs durakları, toplu taşıma araçlarımız, otobüslerimiz, minibüslerimiz, e, taksiler, spor salonları, stadyumlar, bütün bunlar devlet tarafından vatandaşın hizmetine sunulmuş yerler ve araçlardır. Yani bizlere emanet edilmiş, onları korumak bizim görevimizdir. Elimizden geleni yapmalıyız. Ev, araba gibi kendimize ait özel mülklerimizi, mallarımızı nasıl koruyorsak, kıymetini biliyorsak, aynı hassasiyeti milletimizin ortak malı, kamu malı diyoruz bunlara, onlara karşı da korumamız gerekir. Çevremizde birini, oturan birinin herhangi bir sırayı, bankı çizmesi, karalaması, ne bileyim işte bahçedeki çiçekleri koparması, hep de yazarlar çiçek dalında güzeldir, çiçek yerinde güzeldir diye park ve bahçelere, ama maalesef bunlara uymayan birçok vatandaşımız var. Belediye otobüslerinin, minibüslerinin işte yırtma, yazılar yazma, kesme, bunlar hiç bizim yapmamamız gereken şeylerdir. Böyle kişileri kibarca uyarmalıyız.
Doğru yapılan davranışların olduğu resmin altındaki kutucuğu boyayalım. Okul taşıtından dışarıya sarkmış. Yanlış. Çöpleri çöp kutusuna atıyor. Doğru. Evet, gördüğünüz gibi çöpleri yemişler, içmişler, bankın kenarına atmışlar. Yanlış. Sınıfta öğretmen var. Kimisi uçak uçuruyor, kimisi duvara yazı yazıyor, ayağıyla tekmeliyor, öteki ona bağırıyor. Yanlış. Otobüste gidiyor, belki servis. Bakın herkes ne camdan elini uzatmış, ne arkaya dönmüş arkadaşıyla konuşuyor, ne ayağa kalkmış. Gayet güzel kurallara uyarak yolculuğunu yapıyor. Evet, e, burada da bir trafik görüyoruz. Evet, herkes kendine gösterilen yol. Bakın ok işareti bu tarafa doğru gelen bir motosikletli. Eğer okun tersi yönüne gitseydi yanlış harekette bulunmuş olacaktı. Ee, burada da çok net değil ama bir futbol sahası görüyorum. Herkes normal bir şekilde izliyor diye seçiyorum ben bunu. Doğru. Çünkü bazı futbol maçlarında karşılaş, karşılaşmalarda hani sandalyeler havalarda uçuyor. Hatta e, stadyuma geziye gittiğimizde de görmüştük. E, hiç hoş olmadığını da konuşmuştuk. E, içtikleri kahve bardaklarını, su şişelerini yerlerde bırakmışlardı. E, oturdukları sandalyelere dökmüşlerdi ve hatta hizmetliler, çalışan elemanlar siliyorlar, temizlik yapıyorlardı da demiştik ki neden bu davranışlarda bulunuyorlar? İçtiğin bardağı alıp kendin atabilirsin dışarıya çıkarıp diye de konuşmuştuk. Evet. Burada da çöp sepeti dışında yere atılan bir çöp görüyoruz. Bu da yanlış bir davranıştır. Oturduğumuz çevrede bulunan kamuya ait alan ve araçlar. Şimdi alanlar deyince benim aklıma park ve bahçeler geliyor. Ama tabii hepinizde olmayabilir. Park ve bahçelerdir. En azından e, sitenizin bir parkı, bahçesi vardır. Evinizin önünde veya arkasında oynayabileceğiniz kadar bir e, alan vardır.
Ee, kamuya ait olan belki bir okul vardır. Mesela bu çevrede oturanlar okul yazabilir. Ee, bir hastane vardır, ne bileyim bir çeşme vardır. Çeşme bile bir kamu malıdır. Ee, camilerimiz vardır, tarihi eserlerimiz vardır. Bunların hepsi kamuya ait alanlardır. Otoparklar mesela. Bunlar e, sizin kendi çevrenizden varsa örneklendireceğiniz, yazacağınız açık uçlu bir sorudur. Evet, aşağıdaki resimlerden kamu malı olanları işaretleyelim. Çocuklar, bu diş fırçası. Şahsa özeldir. Evet, oyun parkı kamu malıdır. Ayakkabı da bana aittir. E, yatak odası bana aittir, şahsa aittir. Banklar, evet, kamuya aittir. Okul kamuya aittir. Cami kamuya aittir ve otobüs durağı kamuya aittir. Şimdi gelelim milli ve beraber, milli birlik ve beraberliğe. Bu konuyu ben anlatmıştım ve hatta örneklendirmeler de vermiştim. En güzel örnek milli birlik ve beraberliğe Kurtuluş Savaşı'dır çocuklar. Ee, o zaman da dediğim gibi konuyu anlatırken farklılıklarımız mutlaka vardır. Farklı düşüncelerimiz mutlaka vardır. Ama ulaşmak istediğimiz bir yer, bir hedefimiz varsa işte orada birlik, beraberlik vardır. E, ülkemizi parçalamak isteyen diğer devletler olabilir, gruplar olabilir, kişiler olabilir. Bunlara karşı birlik oluruz. Ülkemizi parçalatmamak, bölmemek adına. Hatta bir örnek vermiştim. Hani elimiz demiştim açık, parmaklarımız ayrı ama şu kalemi tutarken ne oluyordu? Bir yumruk oluyordu. Bakın hepsi bir iş yapıyordu. İşte burada e, yakın tarihimizde bir on beş Temmuz günü geçirdik. Burada da milli birlik ve beraberlik göstergesine örnek verebiliriz. Gelelim Atatürk'ün e, bu sözüne. Çocuklar, Atatürk bu sözü Sakarya Savaşı'nda söylemiş.
Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk edilemez. Evet. Ee, burada hat demek çizgi demektir çocuklar. Çizgi. Satıh yüzey demektir. Satıh yüzey demektir. Müdafaa korumak demektir. Bunları yazabilirsiniz. Müdafaa etmek, korumak. Atatürk modern bir stratejiye sahip olan kişiydi. İleriyi görebilen, modern stratejiye sahip olan kişiydi. Ee, bunu demek istiyor. Sakarya Savaşı'nda Yunan ordusu çizgi geçildikten sonra Atatürk şunu demiş. Bir çizgi olarak müdafaa yok demiş. Bir bütün olarak müdafaa etmeliyiz topraklarımızı. Bu çizgiyi geçtikten sonra iş burada bitmedi. Bu bütün topraklarımız için geçerlidir. Vatanın her karış toprağı için savaşmadıktan sonra bu savaş bitmez. Savaş alanı terk edilemez demek istemiştir. Evet, e, bugün de içinde yaşadığımız şu dönemde de evde kal deniyor değil mi? Bu da bir birlik beraberlik örneğidir. Evde kalacağız, bana ne demeyeceğiz, sadece şu çizgiyi düşünmeyeceğiz, sadece Türkiye'yi düşünmeyeceğiz, sadece İstanbul'u düşünmeyeceğiz. Ne yapacağız? Bütün Türkiye olarak topraklarımızı, vatanımızı düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Evet, Atatürk'ün Sakarya Savaşı'nda söylediği bu söz, modern stratejik uygulayan, bir şeyde değil, çizgide değil, bütün topraklarda vatanımızın korunması gerektiğini anlatan söylediği bir sözdür. Evet, biz de sadece şu ortamda e, İstanbul'u düşünmeyeceğiz. İstanbul'da işte e, hastalık sayısı az canım.
Öbür yerlerden bize ne? Biz burada savaşıyoruz yahut da biz burada hastalıkla savaşıyoruz. Öbür yerler bizi ilgilendirmez diyemeyiz. Biz bir bütünüz. Kalem tutar gibi böyle olaylarda yerine getirmemiz gerekiyor. Evet sevgili çocuklar, bu konumuzu ve Atatürk'ün bu sözünü de açıkladıktan sonra bu çalışmada on beş Temmuz'la ilgili büyüklerinizden minik fikirler alarak, anlatımlar dinleyerek canlandırdığınız, düşüncenizde olan resminizi çizerek boyayabilirsiniz. Evet, doğru yanlış yapalım. Kamuya ait eşyaları korumaya özen göstermeliyiz. Doğru. Milli birlik ve beraberlik sayesinde huzurlu yaşarız. Evet. Bencil düşünmeyeceğiz. Vatansever insanlar askere gitmezler. Yanlış. Ülke kaynaklarını kullanırken savurganlık yapılmamalı. Doğru. Ay yıldızlı bayrağımız bağımsızlığımızı simgeler. Evet, İstiklal Marşımızda bağımsızlığımızı simgeler. Yakında bir Mehmet Akif Ersoy'u konuşacağız. Yeni yapılan otobüs durağının pencerelerini sprey boya ile boyayabiliriz. Hayır. Çok yanlış. Parkta oyun oynarken diğer çocuklara zarar vermeyiz. Doğru. Gerçi e, çocuklara değil de hani parktaki oyun araçlarına zarar vermeyiz olsaydı evet, ama tabii ki de orada oynayan çocuklara da zarar vermeyeceğiz. Üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirirsek mutlu oluruz. Evet. Evet, milli birlik beraberliğimiz hakkında söylenenlerden doğru olan konuşma balonlarını işaretleyelim. Milli birlik ve beraberliğimiz sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Milli birlik ve beraberlik bana A milli takımımızı hatırlatıyor. Evet, milli karşılaşmalar, karşılaşmalar demiştik, hatırlıyor musunuz? Milli sporcularımız Naim Süleymanoğlu gibi. Milli birlik ve beraberlik sayesinde insanlar zorda kalırlar. Hayır, tam tersine. on beş Temmuz günü çok büyük bir kahramanlık destanı yazılmıştır. Yukarıdaki metne göre evet.
Ablam on beş Temmuz gecesini anlatan şiiri için ödül almış. Bizler de böyle bir çalışma yapalım. Yani burada bir çalışmanız istiyor. Aslında e, milli birlikle ilgili söylenen doğru olan bir söz değil. Burada bir çalışma yapmanız isteniyor. Milli birlik ve beraberlik insanlar arasında tartışmalara yol açar. Hayır. Farklı düşüncelerde olan kişileri birleştirir, tam tersine. Evet, sayfa yüz bire geldik. Minik testimizi yapalım. Aşağıda verilenlerden hangisi milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirmez? Bakın hep yaptığınız hatalardan biri de. Altını da çiziyoruz ama siz yine bunu olumlu okuyorsunuz. Farklı fikirlere saygı göstermek, vatan söz konusu olduğunda aynı duyguları paylaş, paylaşmak, kendi düşüncemizi herkese kabul ettirmek. Hayır, kendi düşüncemizi kabul ettireceğiz diye hiçbir konuda, evde, okulda, sınıfta böyle bir şey yok. Aşağıdakilerden hangisi on beş Temmuz gecesi yaşanmıştır? Halk sokaklara inip tankların önüne geçti. Tarım alanlarında yenilikler yapıldı. Kahraman askerlere ödül verildi. Aşağıda verilenlerden hangisi kamuya ait bir alandır? Tabii ki de otobüs durağı. Benim babam askerliğini Ankara'da yapmış. Benim de dayım Ankara'da yapmış askerliğini. Ayhan'ın dayısı, Fatih'in babası. Hangisi doğru? Ayhan'ın dayısı, Fatih'in babası aynı şehirde askerlik yapmıştır. Doğru mu? Doğru. Ama diğerlerini de okuyorum. Ayhan'ın babası henüz vatani görevini yapmamıştır. Yapmış Ankara'da. Fatih'in dayısı askerliğini Ankara'da yapmıştır. Ayhan'ın dayısı Ankara'da yapmıştır. A şıkkı. Yasaların getirdiği kurallara uymak, vergi vermek kaç tanesi vatandaşlık görevlerimizdendir diyor. bir. Şiddet yanlısı olup kamu mallarına zarar vermek, hayır. Seçme ve seçilme hakkını kullanmak, doğru. Toplum huzurunu bozmadan yaşamak, doğru. Demek ki B şıkkı. Evet, farklı kültürler konumuzda yok bugün. Ee, hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.